Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla günahlarının affedilmesini isteyenler, cehennemden uzak olmayı isteyenler şimdi vereceğim zikri inşallah yapmaya çalışsınlar. Sabah ve akşam 70'er defa olmak üzere çok kısa bir zikir. Kardeşler sizlere hemen söyleyeyim. Allahümme afir verhamni ve tub aleyye. Bu kadar çok kısa. Bunu 70 defa güneş doğmadan önce sabah namazından sonra elleri kaldırmakta fayda var. Yani Allah Teala'dan af istiyoruz. Ey Allah'ım beni bağışla, bana acı ve tevbemi kabul eyle diyoruz. Ey Allah'ım beni bağışla, bana acı ve tevbemi kabul eyle. Yani manası bu kardeşler. Tekrar söyleyeyim, açıklamaya da yazacağım zaten. Allahümme afir verhamni ve tub aleyye. Allahümme afir verhamni ve tub aleyye. Allahümme afir verhamni ve tub aleyye. Bak 3 tane söyledim bile. Kaç dakikada? 5 saniyede belki kardeşler. Çok kısa bunu sabah namazından sonra güneş doğmadan bir de kardeşler akşam olmadan ikindi namazından sonra akşama yakın okursanız 70 defa 5 dakikanızı almaz. Sabah akşam 70'er defa inşallah affedilme umuduyla Rabbimize sığınacağız. Recep ayındayız, bir de bu ay benim ayım buyurdu Rabbimiz Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Kardeşler her ay Allah'ın ama bu aya Allah Teala ayrı lütfediyor, ayrı ikram ediyor. Çok çok sevap var kardeşler bu ayda. Aynı şekilde günahlar da misliyle katlanıyor, sevaplar da misliyle katlanıyor. O yüzden dikkat edin. Tek bir kelime küfür etmemeye çalışın. Ondan sonra internetten, telefondan yazışırken arkadaşlarınıza dedikodu yapmamaya, küfür yazmamaya çalışın. Dikkat edin kardeşler. Sevaplar da katlanıyor, günahlar da katlanıyor. İnşallah bu zikri açıklamaya yazacağım. Okuyanlardan olun. Diyeceksiniz ben şimdi akşamı kaçırdım misal. Güneş doğdu. Ben şimdi de oku kardeşim. Yani bunu okuyabilirsin. Anladınız mı? Ben daha makbul olan vakitleri söyledim. Bunu her zaman okuyabilirsiniz. Yani şimdi saat kaçta gördüyseniz okuyun. Öğlen gördün, akşam gördün, gece gördün. Oku bunu, anladın mı? O yüzden kardeşler kaçırmayın bunu. Her gün yapmaya bakın Recep ayı boyunca. Ondan ayrı size zikir verdim. Recep ayının ilk 10 günü okuyacağınız zikri verdim. Durum paylaşıyorum sürekli. 100 defa okuyacaksınız onu. Subhanel hayyel kayyum diye zikrimizi vermiştim hatırlarsanız. Ona devam edin. İlk 10 gün bittiği zaman ben size ikinci bir zikir vereceğim inşallah. Onu hep birlikte söyleyeceğiz. Neydi? Subhanel hayyel kayyum. 100 defaydı kardeşler. Bugün çekmediyseniz bugünkü yüzünüzü çekin. İnşallah. Çünkü bu zikri kardeşler Bir 3 gün daha çekeceğiz. Sonra yeni zikir gene kısa vereceğim. Yani bunu ben kendim kafamdan vermiyorum. Alimlerin, evliyaların bizlere önerdiği zikirler bunlar. Ama bu şu öğrettiğim 70 defa zikri estağfur, bu istiğfardır kardeşler. Hani Allah Teala'dan af dilenmedir günahlarının affı için. O 70 defa olan açıklamayı yazacağım. Onu okumaya çalışın. Allah rızası için bana da dua ederseniz çok sevinirim. Taha Yasin kardeşimizi de affet ya Rabbi diye. Duanız bitti mesela anne babamı, ondan sonra Taha Yasin kardeşimizi diye. Beni de eklerseniz çok sevinirim. Allah razı olsun. Paylaşın ki başkaları da istifade etsin kardeşlerim. Yani başkalarının hayrına vesile olun. Hayra vesile olmak güzel. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir derler. Ya. Şimdi biri gördü 70 defa okumaya başladı mesela, sen paylaştığın için gördü. Allah Teala sana da inşallah ikram eder inşallah Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Kalpten bir niyet ile başkası da istifade etsin diye paylaştıysa. Kardeşim Allah razı olsun. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun. Allah rızası için Fatiha ve salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah'a emanet olun. Paylaşmayı unutmayın.